Genelde en çok duyduğumuz cevap bu olur.
Evet.
Bugün farklı bir cevap duyduk. Ee, günün ilk oyunu tanıyalım.
Hayvanları. Süremiz doksan saniye. Zamanla yarıştığımızı unutmayacağız ve yüksek sesle cevaplar bekliyoruz senden. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki, hazır mısın?
Hazır mısın?
Hazırım.
Ben de hazırım.
Öyleyse günün ilk oyunu başlasın.
Başladı. İlk resmimiz geldi. Kanguru mu, kaplan mı?
Kaplan.
Doğru cevap. Salyangoz mu, alageyik mi?
Salyangoz.
Evet, doğru cevap. Midilli mi, kaz mı?
Midilli.
Midilli dedik. Doğru cevap. Kara sinek mi, gelincik mi?
Karasinek.
Evet, doğru cevap. Müren balığı mı, muhabbet kuşu mu?
Müren balığı.
Doğru cevap. Kuğu mu, horoz mu?
Kuğu.
Doğru cevap. Sülün mü, kangal köpeği mi?
Sürün.
Yedi doğrumuz oldu. Dinozor mu, orangutan mı?
Orangutan.
Evet, doğru cevap. Sincap mı, kelaynak mı?
Kelaynak.
Doğru cevap. Gergedan mı, kartal mı?
Gergedan.
On doğrumuz oldu. Çekirge mi, porsuk mu?
Çekirge.
Doğru cevap. İnek mi, saksağan mı?
Saksonan.
On iki doğrumuz oldu. Son on saniye. Antilop mu, tavşan mı?
Antilop.
Doğru cevap. Mercan mı, deniz yıldızı mı? Böylece süremizin sonuna geldik ve toplamda on üç doğrumuz var. Tebrik ediyoruz seni ve hep birlikte hediyeni öğreniyoruz. Hoşça kal.
Hoşça kal.